Evet arkadaşlar, şimdi size yeni bir ev tanıtımı yapacağım. Dubleks bir ev. Toplam iki katlı bir bina. İki katlı olmasına rağmen asansörü var. Şurada bir ev, burada bir ev var. İkisi de dubleks. Asansörde isteyen kullanır, yapmışlar. Şurası da merdivenler. Şimdi eve giriyoruz. Dün burada kaba bir temizlik yapıldı. Onların malzemeleri duruyor. Eve girdiğimiz zaman hemen giriş kapısının sağında böyle bir banyo var. Bakalım ışık açılıyor mu? Evet, açılıyormuş. Şurada bir duş var. Spot lambalar var. <clears throat> Burada bir vestiyer diyelim. Yapmışlar vestiyer. Yerler parke. Burada çok güzel bir balkonu var. Çok büyük hem de. Açabilirsek. Evet. Çok büyük bir balkon yapmışlar ve karşıda da göl var. <clears throat> Göl manzaralı bir ev. Evet, tren de geldi. Burası başkent Bern'e bağlı Biel diye geçen ilçenin bir köyü, Mörgen diye bir köyü. Burada bu ilçede iki dil konuşuluyor. Almanca ve Fransızca. Şöyle ilerliyoruz. Ev çok aydınlık. Bir balkon da burada var. Evet. Büyük bir balkon da burada var.
Burası da mutfak. Mutfak tabii ki en son yeniliklerle döşenmiş. Tezgahı granit. Arkadaşlar bu evde masraftan kaçınmadılar. Her şey birinci sınıf diyebilirim. Dolaplar, ocak mesela buradan havalandırmalı. Şöyle bulaşık makinesi, buzdolabı. Şu altı da difriz. Çok güzel bir mutfak. Bayağı her taraf dolap, çekmece yeteri kadar var. Buradan geliyoruz. Yatak odası burası. Dolaplar yapıldı. Bu şekilde. Burada bir şey var. Banyo var. Pencereli. Burası sürgülü kapılı tabii ki. Şöyle. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. İkinci katın korkuluğu camdan yapılmış. Çift cam. Gördüğünüz gibi çift cam. Burası da bir cam. Buraya geldik. Burada böyle bir oda var. Burası büyük olasılıkla giyinme odası. Çünkü her taraf dolap. Raf ve dolap. Buradan ısıyı ayarlayabiliyorsun. Burada böyle bir küçük bir oda var. Buradan aşağı bakabiliyorsun. Aslında daha önce şurada merdiven vardı buraya. Sonra yatak odasını merdiven daraltıyor diye o merdiveni iptal ettiler. Kırdı, yani söktüler. Ve geldik salona. Üstteki salon. Burada şurada bir balkon var.
Buradan böyle bir görüntü var. Karşı yine göl manzarası. Evet arkadaşlar, burada bu binanın tüm boya işlerini ben yaptım tek başıma. Bayağı zorlandım, bu yüksekte iskele kurmam gerekiyordu. Ama başardım yani, bitirdim. Şimdi ufak tefek işler kaldı. Onları da bitirdikten sonra bu ayın sonuna doğru artık ev sahipleri taşınacaklar. Şu boşluk, şu gördüğünüz boşluğa bu ev sahibiyle konuştum. Buraya böyle bir cam taban yaptıracak. Yani bu şeyi söktü, bunlar sökülecek. Bu yer devam edecek böyle. Oraya bir cam şekilde yapacaklar. Cam taban yapacaklar. O zaman bu alan genişleyecek. Çünkü şimdi hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten manzara çok güzel. Ev çok geniş ve aydınlık. Evet arkadaşlar, merak ediyorsunuz bu evin fiyatı burada kaç para diye. Bu ev 1.800.000 İsviçre frankı. Artık Türk parasını kendiniz hesaplayın kaça denk geliyor diye. Bir de burası bir köy. Göl manzaralı bir köy. 4 daire var. Bu iki tane dubleksin fiyatları böyle yüksek. Aşağıda iki ev daha var. Onların da fiyatları 1.100.000 frank. İsviçre frankı. Ülke küçük, yüz ölçümü küçük olduğu için evler burada mal edinme çok pahalı. Böyle ucuza falan ev alamazsın. Yani bu ülkede en uyduruk ev bile 200-300 bin franktan başlıyor. Ve o fiyata o evi aldığın zaman da çok tamir yaptırman gerekir. Tamir işleri de çok pahalı burada.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu ev tanıtımıyla böylece bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz, abone olursanız memnun olurum. Bu şekilde İsviçre'nin değişik yerlerinde sizlere ev tanıtımı yapmaya devam edeceğim. Umarım iyi bir video olmuştur. Hoşça kalın.